Merhaba arkadaşlar. Bugün size sandalye, koltuk yapmayı öğreteceğim. Dur, arazi oluşturuluyor. Tek dünyamın, tek dünyamın bu arkadaşlar. En sevdiğim dünya burası. Çünkü karlı bir yerde doğmuştum. Sonra çimenli çok güzel yere gelince orada bir ev görmüştüm. O da köyün eviydi. Ve artık köyde yaşıyorum bu dünyada. Köy buldum. Bu dünyada köy buldum. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bakın köy. Demir golem bile var. Aa nerede? Aa gitti. Buradaymış. Ay bulamadım diye üzüldüm. Evet hala buradayım. Elma yiyin. Gelin şimdi size yapmayı öğreteyim. Şuraya bir lav koyacağım. Lav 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 nerede? Bu ne? <laughs> Bu ne? Orada beyaz şeyler vardı. Onlar neydi? Neyse. Gelin arkadaşlar yapmayı öğreteyim. Ben lav kovası bulmaya çalışıyorum şu an. Hı. Aa, çekil. Ama ölecek. Ama ölmedi. Şuradakini kapatmamız gerek. Ayağımı tutayım arkadaşlar. Şu ocak. <laughs> Aa sen lava yaklaşma. Şöyle biraz aşağı. Tamam. Bu ne lan, girdi diyor. <laughs> Tamam. Golem hala uyanık. Çekilsene şuradan. Abi sakın lava girme. Ben oraya lav koydum. Abi köy mü yapacağım? Yo. O fırlatıcılardan arıyorum. Fırlatıcı yapacağım buraya. Fır.
La. Tacı. Fırlatıcı olmuş. Hepsi de bulabiliriz. Eşyalarda da buldum ben. Dağıtıcıymış bu. Koydum buraya. Bu ne? Abi sen lavdan çekil. Tamam böyle koydum bunu. Arfi çekilsene. Hepsine girdim yine. Bunu almam gerek. Tuzak kapak. Bir tane de çimen blok tabii ki. Doğada bulabiliriz çimen bloğu ki. Arfi! Girme diyorum giriyor. Aa bir daha girmeyeceğim. Çok yanıyorum. Tamam söndü şimdi. Bir yumurtalar lazım. Bak Arfi lava yaklaşma. Tamam çağ yazdım oldu. Somon bu. Heh, yol gezer. Aa, bak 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 bak. Unuttum şeyi. Eşyalar. Eşyalar değil mi zaten? Dur buraya gireyim. Yok. Hepsine bakayım. Bu ne oğlum? Tüccar lava hala gözükmüyor. Harbi lava girmesene. Çağ yazdım buraya şimdi. Bak bak. Unuttum ben aldım alacağım. Ne alacağımı unuttum ya. Evet tamam anladım anladım. Hemen buluruz arkadaşlar bunu. Neden yükselttim. Burada çağırlar burada. Bakın burada A F falan var. Ekipman. Yani bulacağımızı bulduk arkadaşlar. Bir de bu. Eğer.
Bunu buraya koydum. Tamam. Şimdi bunu çalıştırmak için bir tane de buton lazım. Buton burada. E hangisini lazım? Bu tahtadan alayım. E işte. Tamam eğildim. Şöyle koyduk bunu. Tamam. Çalıştır. Tamam. Ama küçücük çıktı. Küçücük çıktı. Evet. Yenisini koyalım gel. Bir. Tamam. Yenisini çıktı. Ha, bunlar da küçücük çıktı. Yeni bir tane deneyeceğiz. Bu küçücük çıkıyor. Aha böyle kocaman işte. Sen ne işin? Sen üstünde ne arıyorsun? Hı. Envanteri doldurdum şu an. Tamam bağladık bunu. Piston. Piston. Piston yok. Piston. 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 Piston yok. Evet, şaka yaptım tabii ki arkadaşlar. Pistonu buradan bulabiliriz. Şimdi göstereyim. Bakın piston. Abi çekilsene, vurdum sana. Bak şu lavada girme. Ay ters koydum. Abi lava sakın girme. Bak seni uçuruyorum zaten. Eğlendiriyorum. Tamam. Üstüne bırak. Ezildi. Bunun ezilmiyor.
Koltuk yapamadık. Durun şimdi ben yapacağım. Gelip yap. Evet, koltuk yapımı bu kadar. Böyle de biliyorsun. Görmüş olduğunuz gibi. Koltuğumuz hazır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi koltuk yaptık arkadaşlar buraya. Böyle. Koltuğumuz çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Gerçekten koltuk yaptık. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sandalye olsun. Bir tane de bir tane de ortaya bir tane de masa yapalım. Bir çit. Ay, A yapımındaydı. İnşaat, evet. İnşaatta bu da gerekir. Bunu da kapatayım ben. Ah! Bu ne oğlum, bu ne çıktı? Meşe düğme. Abi niye ben oraya sabitledim ki? Bağladım bunu. Tamam. Şuraya da koydum. İşte arkadaşlar yapımız hazır. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben de şuraya oturayım da biraz dinleneyim. Ah, Arif'i de geçemez. Hadi görüşürüz, bay bay.